Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
I've already into we can jump
Şimdi Bitcoin'e gideceğiz.
subscribe button, join subscribe.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Bitcoin got rejected off the red downtrend line.
Bitcoin on bir Kasım'dan bu yana süregelen düşüş trendinden çok sert reddedildi ve teknik analize geçelim.
We entered eleven sixty-nine K. We yesterday. Now,
Şimdi görmüş olduğunuz gibi Bitcoin on bir Kasım'dan yani altmış dokuz bin dolardan bu yana süregelen düşüş trendinden çok sert bir şekilde reddedildi.
and again, Bitcoin got rejected very strongly off the red line. This was the red line that was the downtrend. sixty-nine K, we were downtrending, and it touched it yesterday perfectly. If you follow my video, and got rejected extremely hard off the daily.
Dünkü videomu takip ettiyseniz mükemmel bir şekilde dokunduktan sonra maalesef sert bir şekilde reddedildi.
Look at that. Perfectly touched the red line and got rejected. It actually pierced through it. Went to a high of twenty-two thousand seven hundred ninety-two.
Hatta reddedilmeden önce yirmi iki bin yedi yüz doksan dolara kadar yükselerek kırmayı da başarmıştı.
Look at that. Perfect drop off it. On the weekly, still oversold. On the monthly, still oversold, coming up.
Haftalıkta ve aylıkta hala stokastik aşırı satım konumunda.
On the daily, now oversold. Very big ticks on that, overbought.
Günlükte, saatlikte ve dört saatlikte her yerde stokastik şu anda aşırı satım konumunda ki bu da güzel bir haber.
On the hourly, oversold. Everything's oversold very nicely. Now holding support here with many ticks in these big hammer candles. This one's one.
Aynı zamanda Bitcoin görmüş olduğunuz birçok çekiç mumuyla beraber bu destekte mükemmel bir şekilde kalmayı başarıyor.
Um, that, that's a hammer candle. That's a hammer candle. This is a hammer candle. This is going to be hammer candle. What that means is when the, the price wicks down and then bounces back up.
Çekiç mumunun anlamı şu: fiyat aşağı yönlü zayıfladıktan sonra tekrardan aynı zaman dilimi içerisinde toparlanıyorsa buna çekiç mumu deniyor.
So that's the movement of the price. It came down, but then big recovery back up. Same here, came down and big recovery back up. Same here, came down, big recovery back up. That shows hammer candles. If you're bullish, you have a lot of them down here.
Burada da birçok örneğini görebiliyoruz.
So I'd actually be going long on Bitcoin here.
Bu aslında boğalar için iyi bir haber.
Um, monthly support going back towards that red line target that we got rejected off perfectly.
Şu anda aylık destekte oturuyoruz ve bence kırmızı trendline'ı hedefleyerek long açmak çok mantıklı.
And what's interesting, if you've been following my videos, this red line has been there. I've been showing you this red line for months.
Eğer videolarımı uzun zamandır takip ediyorsanız kırmızı trendline birkaç aydır burada ve Bitcoin kırmızı trendline'a dokunduktan sonra çok sert bir şekilde reddedildi.
Literally exactly touched it, even pierced through it, but then got rejected perfectly of the candle. It was a reverse hammer, which is interesting. So I'd go long here, going back towards that red line.
Şimdi tekrardan kırmızı trendline'ı hedefleyerek long açmayı planlıyorum.
Um, on Bitcoin, keep stop loss just below the bottom of that previous hammer. This one here.
Stop loss ise hemen çekiç mumunun aşağısında olacak ve stop loss'a gelince trade'im izin verdiğim miktarla zararda kapanacak.
You see my stop loss where the trade will close automatically is below this hammer here, below this hammer here. And the take profit at the top of the red line, which is beautiful.
Kar alma hedefi de kırmızı trendline.
So I'm risking five hundred seventy-nine to make two thousand eighty-seven.
üç nokta altı oranında şahane bir trade.
ten x leverage will be twenty thousand eight hundred seventy with hundred x leverage, three hundred thousand dollar profit.
iki bin seksen yedi dolar kazanmak için beş yüz yetmiş dokuz dolar riske ediyorum.
So that's the trade that I'll take. So I'm risking five hundred seventy-nine dollars to make two thousand eighty-seven dollars with no leverage, twenty thousand profit.
on x'lik kaldıraçta yirmi bin dolar potansiyel kar. Trade'in açılacağı yer yirmi bin üç yüz kırk dolar, stop loss on dokuz bin yedi yüz altmış yedi ve kar alma hedefim yirmi iki bin dört yüz otuz dolar seviyesinde olacak.
That's the trade I would open on Bitcoin. Stop loss nineteen thousand seven hundred eighty-seven, opening the trade at twenty thousand three hundred where we are now, and the take profit at twenty-two thousand four hundred thirty, twenty-two thousand four hundred thirty-three.
üç nokta altı oranındaki trade'im bu şekilde olacak.
So I'm big risk here. You can see here the red, right?
Görmüş olduğunuz gibi riski düşürmek için çok yakın stop loss kullandım ve potansiyel karım ise işte bu kadar ve Bitcoin'deki trade'im bu şekilde olacak.
Here the red, I'm risking very little. The trade will automatically close for this much profit, right? So that's how you can open the trade. If you want to trade Bitcoin, um, I'm using this in the description of this down below.
Siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You can go down below and you can sign up to Bybit. You get four thousand four hundred fifty dollars sign up bonus.
Kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar.
twenty dollars to Bybit. So go down below, Sign up to Bybit, four thousand three hundred fifty-one sign up bonus.
Şimdi MagicCraft'a gidelim ve MagicCraft için bugün mükemmel bir haber geldi.
And MagicCraft, some great big news came today. Um, I'll inform everyone as we progress, but there's huge news that happened today.
Süreç ilerledikçe sizleri de bilgilendireceğim. Şimdi MagicCraft'a geldik.
M C R T is actually well, even though it's down, it's up percent against Bitcoin today.
MagicCraft bugün Bitcoin'e karşı yüzde dört nokta altmış bir yükseldi.
Um, ranked six hundred fifty-eight, the rank came down from rank five hundred at the moment.
altı yüz otuz sekizinci sırada.
Our goal is to get into the top ten.
Hedefimiz tabii ki de ilk ona girmek.
We're on Ethereum, we're on B N B, Solana, Fantom, seventy coordinates.
B N B, Solana, Fantom ve Ethereum Chain'de on yedi nokta altı milyon dolar market cap.
The market cap currently seventeen point six million. Um, we have, but this is what's also very interesting.
Fakat ilginç olan şey şu, hacim bir nokta altı milyon dolar.
We have one point six eight million volume, up three hundred thirty-three percent.
Bugün yüzde üç yüz otuz üçlük bir artış oldu.
Massive volume, massive buying and selling at day one M C R T.
Şimdi yedi günlük grafiğe gelirsek birazcık düşüş söz konusu.
Um, the chart kind of sideways today, seven day um, down the last seven days, slightly down on the month, still up quite a bit on the month, still up around thirty percent or forty percent on the month.
Aylık grafiğe gidersek yine de ayın başına göre yüzde otuz ila yüzde kırk civarında yükselmiş vaziyette.
On the three month, that's massive. And down here, you can see that the volume is huge.
üç aylık grafikte zaten devasa bir yükseliş var. Aynı zamanda M C R T'nin hacmi de gerçekten çok güzel gidiyor.
Um, on M C R T, look at the volume down here on volume. This volume down here. Look at these spikes up um, of volume and big spikes.
Görmüş olduğunuz gibi hacimde defalarca kez yukarı yönlü büyük yükselişler olmuş.
And again today, a large spike happening.
Tıpkı bugünkü gibi.
Um, the last few days, huge volume coming in. Went from three hundred fifty thousand volume, one million, um, one point five million of volume per day, one point six eight million.
İnsanlar son birkaç günde M C R T'de dibi almayı istemişler ve görmüş olduğunuz gibi bugün muazzam bir artış oldu.
The volume is really spiking up here. People bought the dip like crazy.
Şimdi PancakeSwap'a gidelim ve PancakeSwap'ta bin dolarla seksen altı bin sekiz yüz M C R T alınabiliyor.
Right now, one thousand U S D T gives you eighty-six thousand M C R T. one thousand U S dollars gives you eighty-six thousand M C R T on PancakeSwap.
Aynı zamanda app nokta magicraft nokta i o sitesine giderek M C R T stake edebilirsiniz arkadaşlar.
You can go to PancakeSwap to sign up to get it. Um, it's also on Gate dot i o and other exchanges as well. Um, don't forget you can stake at app dot magicraft dot i o.
Ve şimdi Twitter'a gidelim.
Also on the MagicCraft Twitter, we just got a hundred fifty thousand and it's now MagicCraft pushing this M C R T to more exchanges before our beta release.
Twitter'da muazzam gelişmeler var. Bugün yüz on beş bin takipçiye ulaştık. Halka açık beta'dan önce M C R T'yi olabildiğince borsada listelemek istiyoruz.
Trust PancakeSwap, Gate dot i o, BitGet, Bitmart, M E X C, Bitmart Exchange, and more are going to be announced.
Şu anda PancakeSwap, Gate nokta i o, Bitget, Bitmart ve M E X C gibi borsalardan alınabiliyor.
We have some um, big announcements coming, which is going to be very exciting. These exchanges you can get M C R T right now.
M C R T yeni borsalarda listelenmeye devam edecek ve gerçekten çok heyecanlı olacak.
And um, MagicCraft team said, oh, this is the MagicCraft team is constantly building it.
M C R T takımımız durmadan oyunu geliştiriyor.
You can see all the different updates that's happened in the last um, in the last few days on TestFlight, on MagicCraft app three hours ago, yesterday, Thursday, Wednesday, almost two updates per day as a team.
Görmüş olduğunuz gibi son birkaç gündeki güncellemeler karşımızda. Hatta aynı günde iki tane güncelleme bile mevcut.
We have we have more than a hundred and thirty people building this project.
Gerçekten çok sıkı bir şekilde çalışıyoruz.
It's not just me.
yüz otuzdan fazla kişi bu proje için çalışıyor.
Um, M C R T is also one of the most traded tokens on Phantom Swap, um, on Fantom Exchange.
Şimdi buraya gelirsek son yirmi dört saatte Fantom Chain'de en çok trade edilen tokenlardan bir tanesi M C R T'ydi.
I mean, on Fantom Chain, we're one of the most traded tokens on Fantom in the last twenty-four hours, which is M C R T. Um, and just more news coming, so check out that and check out follow us on Twitter and join the Telegram.
M C R T hakkındaki mükemmel haberleri kaçırmamak için Twitter'dan takip edebilirsiniz ve Telegram grubuna da katılabilirsiniz.
The Telegram, there's forty, fifty-three thousand people on Telegram, all talking together.
Şu anda Telegram'da elli üç bin beş yüz abonemiz var.
three thousand of them online right now, all discussing everything together. They're mainly talking about the N F Ts.
üç bin kişi online.
And I really recommend my audience, if, if you paid attention two months ago when I said pay attention to M C R T, you're up eleven times, one thousand one hundred percent.
Son iki aydır M C R T'den bahsediyorum ve iki ay önce yatırım yapan birisi şu anda tam on bir kat kar elde etti. Bu gerçekten muazzam.
But I'm telling you, do your own due diligence.
Tekrardan söylüyorum.
This is not financial advice, but pay attention to M C R T.
Tabii ki de kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Research it, study it, do your due diligence.
Fakat M C R T araştırmaya değer bir proje.
Not financial advice, but pay attention to M C R T. It's life-changing.
Hayat değiştiren bir fırsat olabilir ki zaten bu yüzden inşa ediyoruz.
Um, that's why I'm building this project, and we are only beginning. Thank you for watching, everyone. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.